İyi akşamlar. İndeks günlük grafik. İndeks bilgisayar e, düşüşüne devam ediyor. Yani geçen hafta videosunu yapmıştım. Devam etmiyor da aslında e, yani tehlikeli alanlarda, tehlikeli alanlarda yüzmeye, tehlikeli sularda yüzmeye devam ediyor. Şimdi şunu bir doğrudan koyalım da yatay çizgiyi. Şöyle beş yetmiş beş e, civarı bir destek hattı var. Şimdi ilk destekte takıldı bugün. Yani bugün değil sadece dört, üç dört gündür. Daha önce ben videoyu on Ağustos'ta yapmıştım. O zaman e, henüz aşağı kırmamıştı. Yani ben video yaptıktan sonra e, bir eksi dört gördü falan filan. iki yüz güne. iki yüz gün destektir aynı zamanda. Tabii daha önce çalıştı. iki yüz gün desteğine kavuştu. Şimdi buradan tabii e, aşağı yönlü kırılım olursa beş yetmiş beş artık burada en önemli destek seviyesi majör anlamda. Kısa vade için özellikle. Hatta her vade için aslında bir destek seviyesi. Yani iki yüz gün kırılıyor. E, artık orada kırılırsa çünkü uzaklaşıyor iki yüz günden. Bu alan kırılırsa beş yetmiş beş yeni bir dip oluşur. E, yeni bir dip oluşursa bu düşen akım artık hala devam ediyor demektir. Yani o akım e, devam ettiği anlamına geldiği için beş yetmiş beşin kırılımı tercih edilmez. Yani istenmez burada. Yukarıda kırmızı, yani daha pek değmedi kırmızıya ama e, geçen sefer şöyle bir yoldan döndü. altı elliden döndü. Yine majör anlamda e, altı kırkın kırılması gerekiyor aşağı yukarı. altı kırkların altı kırk beş, hadi altı elli diyelim oraya da. altı ellinin kırılması gerekiyor. İndekste bir yükseliş var diyebilmek için. Majör alanlarımız bunlar. Minör anlamda, yani böyle çok kısa gir çık anlamında bir e, şeyse eğer e, öyle bir macera aranıyorsa şu anki alanı kırmazsa iyi olur beş seksen dokuzu. Dediğim gibi bugün bir destekte bitirdi. En kısa vadeden konuşuyorum. Yani dikkate bile aslında almaya değmez ama böyle çok merak eden arkadaş da var. beş seksen dokuzdan sonra altı sıfır dört ve sıralı gün içi de olabilir tabii. altı on iki dirençlerine bakmak lazım. Bu dirençler kırılıyorsa çünkü bir de altı yirmi beşe kadar bir alan var. E burada da yani az değil. E, yani çok birkaç günlük bir hareket istiyorsanız yüzde üç civarı bir getirisi olur. E, tabii riskli de bir alan, onu da söyleyeyim. E, o yüzden sıralı olarak yani bir tepki gelirse altı sıfır dört, altı on iki ve altı yirmi beş mutlaka bakılması gereken bir alan. Eğer altı yirmi beşte geçirirse bakın altı elliye kırmızıya bu sefer bir kafa atma ihtimali olabilir indeks bilgisayarın. Olumlu bir hacim yok. E, negatif satıcılı seyir. Hacim de satıcı. Ya şöyle, hacimde satış yönlü bir baskı var, bir artış var. E, İyi değil. Yani normalde bu satış yönlü e, durumlarda hacim barlarının küçülmesini bekleriz ama burada büyükçe barlar var. Demek ki birileri baskın şekilde mal sattığını söylemek mümkün. Ama bakın şunu da ifade edeyim. Yani bu aslında birkaç gündür, yani şu yüzde dört, dördü yedikten sonra biraz biraz karşılanmış satışlar. Yani eksiler var evet, e, ama böyle çok kafaya takılacak bir negatiflik de yok. sıfır seksenler falan var. Öyle çok büyük bir hareket yok. Hani burada bu kadar satıcıya rağmen e, tabii işe biraz da tersinden bakmak lazım.
Bu kadar satış baskısına rağmen hacime bakarsanız e, karşılanması, onun en azından iki üç gündür dört gündür bu satış baskısının karşılanması olumlu. Yani burada ne anlamda olumlu onu da ifade edeyim. Tabii iki yüz gün demek ki takip edilen bir destek seviyesi. Şimdi destek seviyesine geldiğiniz zaman, şimdi senetler nerede alınır? Destekte satılır, alınır, dirençte satılır. Niye? E, destekte bir trader öyle yapar. Desteğe düştüğü zaman e, siz alırsınız onu. Hemen altına da, değil mi? Desteğin altında bir kapanış itibariyle tabii bir tane şey koyarsınız. Stop koyarsınız. Veya kafanızda bir stop koyarsınız. Kapanışta baktığınız desteği kırıyorsa e dersiniz ki bu kırıyor, bu desteği tutmuyor burası. Tepki başka yerden gelecek. E, dolayısıyla hani burada iki yüz gün belki piyasanın gördüğü bir alan mıdır diye düşünüyorum. Yani dört gündür oralarda iyi kötü karşılanması satışların demek ki şimdilik çalışıyor. Yani çalıştıkça da yine e, o siyah olan iki yüz gün kırılmadıkça da uzun vadeciler dahil çok e, sorun bir şey, bir durum yok. E, R S I otuz yedi yani kötü bir alan, çok kötü bir alan. E, satıcıların hakim olduğunu piyasaya gösteriyor. E, M A C D'ye bakıyorsunuz. O zaten kırmızıyı on iki Ağustos gibi kesmiş ve kırmızı kesişimde yani sat sinyali üretmiş. O sinyalde de devam ediyor. Maalesef yani çok iyi bir tablo e, anlatmak isterdim. Keşke olsaydı e, ama e, o da elden gelmiyor. Umarım e, yani burada olumlu olacak bir şey en azından beş yetmiş beşin kırılmaması olur. Olumludan kastım hani gelir belki desteğe bir daha çarpar. E, bir tekrar bir yukarı falan bir kırmızıya gelir. Hani en azından e, bir vakit belki böyle bir harekette görebiliriz beş yetmiş beş kırılmadıkça. Herkese iyi akşamlar.